Arda kardeşim hadi ya koşu yarışı yapalım, koşu yarışı. Bakalım hangimiz daha hızlı koşacak.
Tamam lan yapalım ama hile yapmak yok, tamam mı? Ona göre yani.
Tamam kardeşim, ne hilesi ya, Allah Allah saçmalama. Bir, iki, üç hadi başla. <laughs>
Oğlum hani hile yapmak yoktu, önden başladın işte, hile bas seni.
Ne önden başlayacağım ya, hadi oradan.
Koşun da siz koşun, göstereceğim ben size, göstereceğim. Arda göreceksin gününü. <laughs>
Oh, Rüzgar çok yoruldum ya, ben eve gideyim biraz su içeyim biraz da dinleneyim. Çok yoruldum ya, gelirim birazdan gelirim.
Amma ciğersiz çıktım be kardeşim, iki koşu yarışı yaptık şurada. Neyse tamam hadi bekliyorum ben, çabuk ol, bekletme beni burada, Allah Allah.
Tamam tamam geleceğim ben şimdi, bekle beni burada. Koşayım hemen de geleyim.
Merak etme, ben çok bekletmem seni. Geleceğim şimdi oraya, geleceğim. <laughs>
Hey sen, sakın videodan çıkma. Çünkü videonun sonunda çok iyi bir sürpriz var. Hadi bakalım videoyu sonuna kadar izle, sürprizi öğren.
Bekle geliyorum. Hey Rüzgar kardeşim, geldim geldim.
Aa Arda ne oldu sana ya? Niye böyle siyahsın? Niye kıyafetini değiştirdin ki? Allah Allah, ne vardı ki üstünde?
Şey, ee, evde yemek yerken ketçap mayonez bulaştı üstüme. O yüzden değiştirdim üstümü.
Ha anladım. İyi de sizin evde ketçap mayonez var mı ya? Allah Allah. Hani siz fakirdiniz?
Var tabii canım, gel göstereyim hatta. Benim çok önemli bir şeyim var sana göstermem gereken.
Ne çok önemli bir şeyim var. Vallahi Arda heyecanlanıyorum bak, ne var ya ne var, hadi gidelim hemen.
Tamamdır, gel bakalım, beni takip et. Gel hadi gel, Allah Allah, gel hadi.
Ya Arda kardeşim yarım saattir yürüyoruz, nereye gidiyoruz?
Gel hadi gel gel.
Burası neresi kardeşim? Allah Allah çok korkunç.
Gel diyorum, gel.
Kardeşim burası da neresi ya? Mahzen gibi, ne yaptın buraya? Şuraya bakın arkadaşlar ya, mahzen burası. Ne yapacağız burada Arda? Ne var kardeşim burada? Kardeşim burası da ne böyle ya? Burası da ne?
Arkanı dön Rüzgar, arkanı dön.
Aa ne yapıyorsun Arda kardeşim? Sen Arda değilsin. Kimsin sen, kimsin? Arda nerede? Arda?
Ben Arda değilim, ben Arda'nın ikiz kardeşiyim. Gir içeriye, gir içeriye, öldürürüm yoksa seni. Ölmek istemiyorsan içeri gir. Aferin.
Tamam ya tamam, girdim işte, kapattım da kapıyı. Ne olur bırak beni, ne olur.
Önce Arda'yı öldüreceğim, sonra ailesini, sonra da gelip seni öldüreceğim, göreceksin. <laughs>
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun ya, Allah Allah niye?
Çünkü ben kötülükle doğdum. <laughs> Hadi kal burada.
E hani nerede bu Rüzgar ya? Geldim ben, Rüzgar yok. Allah Allah nerede bu? Şöyle bir bakayım. Rüzgar eve mi, eve mi gitti acaba ya?
Arda, Rüzgar yok, ben varım.
Ne oluyor ya, ne oluyor? Sen de kimsin ya? Sen de kimsin?
Ben senin kötü ikizinim, kötü ikizin. <laughs>
Ne kötü ikizim mi? Allah'ım yarabbim ne yapacağım ben şimdi? Niye böyle birisin ya? Niye? Kendisin yok mu senin? Kendin yok mu?
Yok, ben senin için yaratıldım. Seni ortadan kaldırıp yerine geçeceğim.
<laughs>
Ya niye böyle bir şey yapacaksın? Allah Allah, sen normal yaşantını yaşa, ben de kendi hayatımı yaşayayım.
Hayır, sen çok güvenilir bir insansın. Herkes sana çok güveniyor. O yüzden herkesin iyiliklerini sömüreceğim. <laughs>
Hayır ya, kimse sana yapmaz kimse.
Göreceksin, gel bakalım buraya. Geç içeri, geç geç hadi, Allah Allah.
Burası da neresi ya, Allah Allah, geçtik tamam ya, Allah'ım yarabbim. Aa Rüzgar kardeşim. Seni de mi hapsetti buraya kardeşim, seni de mi? Tamam kardeşim sakin ol. Ne olur, ne istiyorsun bizden? Bırak bizi ya, bırak, ne olur ne istersen yaparız, bırak bizi.
Sus bakayım sen de sus. Allah Allah, amma konuştun ya. Ulan susun bir ya, hırsızlık yapacağız, memleketi dolandıracağız, bir susun. Neyse gidiyorum ben, gidiyorum. Biraz sesimi seninki gibi yapayım.
Ya evet, göstereceğim şimdi herkese gününü, göstereceğim. <laughs> Hadi bakalım, günü geldi. Ne yapacağım ben ya, bankadan para çalayım bari, para, aynen para çalayım. Şöyle gideyim şuraya da şurayı dolandırayım, görsünler. <laughs> Giriyorum. Beyefendi kolay gelsin abi, kolay gelsin, bana para lazım, çok acil çok acil, çok önemli.
Ne oldu Arda? Ne için lazım para? Allah Allah, ne oluyor evladım?
Bu şehrin kurtulması için para lazım ya abi, para lazım.
Niye, şehrin kurtulması için mi? Allah Allah, kaç para lazım evladım, kaç para?
Vallahi abi bir milyon dolar lazım, bir milyon dolar. Ne olur ya, ne olur, şehrin kurtulması için çok önemli bu para, çok önemli.
Ne, bir milyon dolar mı? Oha ya oha, tamam evladım, kasadan geri istediğin kadar al, bu şehir için çok şeyler yaptın sen, hak ediyorsun. Ulan adama bak be.
Tamamdır, kasadan alıyorum ben, alıyorum kasadan. Tamamdır abi, aldım ben paraları, en kısa zamanda geri getireceğim, merak etme, bay bay.
Ulan ne kadar iyi bir çocuk bu arada ya, şehrimizin kurtulması için borç yazdırıyor. Allah'ım yarabbim, helal olsun bu çocuğa, feda olsun. <laughs>
Oh be, üstümü de değiştirdim, rahatladım vallahi, artık daha çok benziyorum. Ben motor alacağım ya, motor, şurada bir motorcu var, gideyim bari. Hem nasıl olsa param da var. İyi de benim para vermeme gerek yok ki, yine çalarım. <laughs> Niye para vereyim boş? Kolay gelsin amcacım, bana çok acil bir motor lazım. Çok çok acil. Hayat memat meselesi, şehri kurtarmak için amca.
Ne? Ne oldu evladım, hoş geldin, bir sakin ol, bir soluklan. Ana ne bu heyecan, Allah Allah.
Vakit yok amcacım, bana en hızlı motorunu ver. Bankayı soymuşlar ha, bütün paraları almışlar, onları yakalamam lazım. Yoksa bütün paralar gidecek, yok olacak şehirden.
Ne, şehrimi soymuşlar ulan, var ya bankamda benim de param vardı evladım, al şu kırmızı motoru, en iyisi bu, git bununla kurtar bize paranla.
Tamamdır Keriz dayı, ben yakalayacağım onları, merak etme sen enayi.
<laughs> Ne salak insanlar var ya.
Lan o bana enayi yine keriz mi de diyorsa ben mi yanlış duydum? Ana Allah, öyle bir şey yapmaz canım, getir herhalde motorumu Arda, yani yalan söylemez o. Aynen aynen, getiriver o motorumu benim.
Sonunda kurtulduk ya sonunda. Aha, hadi gidelim Rüzgar, kurtaralım şehrimizi.
Aynen kardeşim haklısın, hadi gidelim gidelim. Göstereceğim lan onu, göstereceğim.
Bir de telefon alayım, iPhone alayım ya, iPhone. Kolay gelsin.
Sağ olasın evladım, buyur Arda canım benim, ne istiyorsun bakayım sen?
Amcacım ben telefon alacaktım ya, iPhone son model. Şuradakinden şuradakinden. Aha da burada ya burada.
İyi de evladım, onlar pahalıdır ya, senin paran var mı bakayım o kadar, nasıl alacaksın onu?
Amcacım şimdi ben bunu alsam parasını sonra getirsem olur mu ya, ne olur söz veriyorum getireceğim.
İyi de Arda öyle olmaz ki oğlum, ana öyle olmaz, toptancı geliyor para istiyor, ben veremiyorum oğlum ondan sonra.
Ne demek olmaz, o zaman ben bunu çalıyorum, hadi bakalım amcacım, Allah'a emanet, sen verirsin parasını. <laughs>
Ay Arda oğlum ne diyorsun lan sen, delendin mi? Anam fıttırmış kalbime indirecek, kaç para o telefon bilmiyor mu oğlum bu anam aa. Komşular yetişin, kalp krizi geçiriyor.
Güzellikle vermezsen çalarım. Kerem komiser, Kerem komiser yardım et bize, yardım et.
Evet Kerem komiser ya, yardım et bize, çok önemli bir durum var.
Arda, Rüzgar sakin olun ya, Allah Allah ne oluyor, tek tek anlatın, sakin olun.
Ya Kerem komiser benim kötü ikiz kardeşim çıkmış. İkimizi bayıltıp mahzene koydu. Herkes de dolandırmış, herkes benim yaptığımı sanıyor. Yardım et ne olur.
Aynen Kerem komiser bizi mahzene tıktı dövüp.
Oha ya oha, nasıl olur böyle bir şey? Tamam arkadaşlar tamam, sakin olun, halledeceğim ben, halledeceğim.
Ne olur Kerem komiser kurtar bizi, kurtar. Arkadaşlar siz nerede olduğunu biliyorsanız en son ne yaptığını yazın. Ne olur yorumlara yazın. Olamaz ya olamaz, bunlar bulmuş beni ya. Nasıl kurtul Nasıl kurtulmuşlar mahzenden ya, nasıl? Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım? Kaçmam lazım bu şehirden ya, kaçmam lazım. Bir yerlere saklanmalıyım. Nereye gideceğim ben ya, nereye? Hadi bakalım kaçıyorum ben, kim tutar beni? <laughs> Ben asla kimse yakalayamaz kimse. Aa ne oluyor, hayır. Kerem komiser önümü kesti. Arkadan kaçayım arkadan. Hemen kaçmam lazım. Aha arkamda kapatmışlar. Ne yapacağım ben şimdi? Olamaz, yakalandım.
Kaldır ellerini, tutuklusun seni pislik. Şimdi göstereceğim sana gününü, şimdi göstereceğim. Hapisten çıkartmayacağım seni, göreceksin.
Ne oluyor ya Kerem komiser? Arda ben ya, Arda, Allah Allah, tanımıyor musun beni? Arda'yım ben.
Hadi oradan, Arda değilsin sen, yalan söyleme. Boynuzların bile çıkmış kırmızı kırmızı. Sen çok kötü birisin, göstereceğim sana gününü.
Olamaz ya, yakalandım yakalandım, hayır.